Merhaba arkadaşlar. Bafra Doğru Cevap Özel Öğretim Kursu Uzaktan Eğitim ders videolarına hoş geldiniz. Dersimiz Türkçe, konumuz sözcük türleri arkadaşlar. İlk olarak sözcük türlerinden isimden başlayalım. İsim diğer namıyla arkadaşlar, diğer adıyla ad olarak karşımıza çıkar. Biz isimleri arkadaşlar üç ana başlık altında inceleyeceğiz. Öncelikle ismin ne olduğuna bir karar verelim. İsim, varlık ve kavramları karşılayan sözcüklerdir. Şimdi dedik ki arkadaşlar üç ana başlık altında inceleyeceğiz. İlk olarak verilişlerine göre isimler. Verilişlerine göre isimler ise cins, tür isim ve özel isim diye ikiye ayrılır. Cins, tür isim aynı türden varlıkları karşılar arkadaşlar. Örneğin papatya, fare, halı, insan, ağaç gibi çeşitlendirebiliriz arkadaşlar örneklerimizi. Bir diğeri ise arkadaşlar özel isim. Yani tek olan, tam benzeri olmayan varlıkları karşılar. Yahya Kemal, Samsun, Ağrı Dağı gibi arkadaşlar. Yalnız burada dikkat etmemiz nokta şu not kısmı. Bazı tür isimleri özel isim olarak kullanılabilir. Mesela pamuk sobanın yanında uyuyor dediğimizde biz pamuk sözcüğünü burada kediye verdiğimizden artık pamuk sözcüğü özel isim olmuştur. Bir örnek daha verecek olursak arkadaşlar, mesela Gül halam bize oturmaya geldi. Gül sözcüğü normalde çiçek olarak kullanılır ama ben bunu insana verdiğim için gül sözcüğünü artık özelleştirmiştim. Özelleştirdim. O yüzden gül sözcüğü artık orada özel isim olarak kullanılacak. Bir diğer arkadaşlar varlıkların oluşlarına göre isimler. Somut isim diye başlayalım arkadaşlar. Somut isim beş duyuyla algılanan isimlerdir. Hava, su, ışık, ağaç gibi. Bir diğeri soyut isim. Soyut isim ise beş duyuyla algılanamayan isimlerdir. İyilik, kötülük, rüya, mutluluk vesaire vesaire diye arkadaşlar çoğaltabiliriz. Bir diğer başlığımız sayılarına göre isimler. Tekil isim, çoğul isim ve topluluk ismi diye üç başlık altında inceliyoruz. İlk olarak tekil isim. Sayı bakımından tek varlığı karşılayan isimlerdir. Yani çoğul eki almazlar arkadaşlar. Örnek verecek olursak insan, çiçek, taş, böcek diye çoğaltabiliriz. Bir diğer ise arkadaşlar çoğul isim. Sayı bakımından birden fazla varlığı karşılayan isimlerdir. Çoğul ekini alırlar. Örnek olarak evler, arabalar, ağaçlar, taşlar diye çoğaltabiliriz.
Bir diğer ise arkadaşlar dikkat etmemiz dikkat etmemiz gereken nokta ise topluluk ismi. Arkadaşlar çoğul eki almadığı halde birden fazla varlığı karşılayan isimlerdir. Örneğin orman, sürü, ordu gibi örnekler verebiliriz arkadaşlar. Bir diğer başlığımız arkadaşlar isimlerde küçültme. İsimlerde küçültme cık, cik, cek, ceyiz ekleriyle yapılır. Örnek olarak kulübecik, kuzucuk, yavrucağız gibi. Yalnız dikkat etmemiz bir nokta var arkadaşlar. Not kısmı. Burada bazı e, küçültme ekini alan sözcükler kalıplaşıp isim olduğundan biz onlarda küçültme var diyemiyoruz. Mesela bademcik artık kalıplaşmış bir isim olmuş burada. Aynı şekilde maymuncuk ve aynı şekilde gelincik arkadaşlar. Bir diğer sözcük türümüz olan zamir konusuna giriş yapıyoruz arkadaşlar. Zamirin diğer adı adıldır. Zamir isimlerin yerini tutan sözcüklerdir arkadaşlar. Örneklere baktığımız zaman Ahmet bakkaldan ekmek aldı. Şimdi arkadaşlar Ahmet bakkaldan ekmek aldı dediğimizde buradaki Ahmet, bakkal ve ekmek sözcüklerine dikkat edelim. Diğer bir örneğimizde bak, örneğimize baktığımız zaman o oradan şunu aldı dediğimizde o sözcüğü Ahmet'in, oradan sözcüğü bakkalın, şunu sözcüğü ekmeğin yerini tuttuğu için o, oradan ve şunu sözcükleri artık zamir olmuştur. Çünkü burada o, oradan, şunu sözcükleri Ahmet'in, işte bakkalın, ekmeğin yerini tuttuğu için biz bunlara zamir diyeceğiz. Şimdi zamirlerimizin özellikleri var. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. İsimlerin aldıkları çekim eklerini alabilirler. Diğer bir özelliğimiz tamlama kurabilirler. Çok dikkat etmemiz bir e, gereken nokta var arkadaşlar. Yapım ekini alamazlar. Eğer zamir yapım ekini alırsa artık zamirlikten çıkar. Şimdi zamir çeşitlerine bakalım arkadaşlar. İlk olarak şahıs, kişi zamirleri. Şahıs kişi zamirleri kişi adının yerini tutarlar. Kişi zamirlerimiz ise arkadaşlar ben, sen, o, biz, siz, onlar olarak karşımıza çıkar. Yalnız şurada dikkat etmeniz nokta ge- gerekiyor. Benim, senin ve onun sözcükleri yine burada zamirdir. Ve arkadaşlar isim çekim eklerini aldığı için yine biz bunlara ne diyeceğiz? Kişi zamiri diyeceğiz. Burada arkadaşlar ben ve sen önemli. Ben ve sen Eğer ismin yönelme eki olan E, A'yı aldıklarında bu sözcükler bana ve sana şeklinde dönüştüğü için yine biz bana ve sana sözcüklerini kişi zamiri olarak alacağız. Örneklere bakalım. Ben bu konuda size katılmıyorum. Ben sözcüğü ve siz sözcüğü burada kişi zamiri olarak kullanılmıştır. Diğer bir örneğimiz o bize geleceğini söyledi. Şimdi buradaki o sözcüğü der, o sözcüğüne baktığımızda o bir kişinin yerini tutmuş. Değil mi? Mesela kim? Ayşe, işte Fatma, Mehmet bize geleceğini söyledi. Bu şekilde diyebiliyorsak o sözcüğü burada nedir? Kişi, şahıs zamiridir arkadaşlar. Bir diğer örneğimiz senin araban çok güzeldi dediğimizde bakın senin sözcüğündeki sen nedir arkadaşlar? Kişi zamiridir. Ve burada kişi zamiri ne yapmış arkadaşlar? Bir tamlama kurmuş. Senin araban dediğimde buradaki arkadaşlar tamlamayının tamlayan kısmı nedir arkadaşlar? Zamirdir. Evet. Bir diğer başlığımız zamir çeşidimiz işaret zamiri. Arkadaşlar isimlerin yerini işaret yoluyla tutarlar. İşaret zamirlerimiz şunlardır. Bu, şu, o, bunlar, şunlar, onlar, öteki, beriki, şöylesi gibi arkadaşlar sözcükler ne olarak karşımıza çıkar? İşaret zamiri. Örneklerimize baktığımızda bu bizim en büyük idealimiz. Bakın bu derken hani bu sözcüğü burada bir ismin yerini tutmuş. Ne olabilir? Mesela üniversiteyi kazanmak, değil mi? Ya da ülkemizi işte modern seviyeye çıkartmak. Bu birer hep ideal olabilir değil mi? O zaman buradaki bu sözcüğü ne yapmış? Bir sözcüğün yerini tutmuş ama işaret olarak tutmuş. O yüzden biz buna ne diyeceğiz? İşaret zamiri. Diğer bir örneğimize baktığımızda orada benim kitaplarım var. Bakın ora sözcüğü arkadaşlar bir yeri kast ettiği için yine oraya işaret etmiş ve ismin yerine kullanıldığından buraya ne diyeceğiz biz? İşaret zamiri. Diğer bir örneğe baktığımız zaman arkadaşlar ötekini sen çöz. Ötekini derken değil mi? Soruyu kastetmiş, sorunun yerini tutmuş. Öte sözcüğü işaret zamiri olduğu için buradaki öteki sözcüğü ne olmuş? İşaret zamiri olarak kullanılmış. Yalnız burada bir notumuz var arkadaşlar. Önemli bir not. Eğer, eğer işaret sözcükleri ismin önüne gelip ismi belirtiyorsa bu işaret sıfatı olur arkadaşlar. İşaret zamiri olmaz. Zamir olabilmesi için ismin yerini tutması lazım. Bu kitap çok güzelmiş dediğimde bakın buradaki bu sözcüğü kitap sözcüğünü belirttiği için buradaki bu artık ne olmuştur? İşaret sıfatı.
İşaret sıfatı olarak karşımıza çıkar. Niye? Çünkü bu kitap, kitabı işaret ediyorsun. Diğer örneğe baktığımız zaman öteki ev sizin mi dediğimde yine bakın öteki sözcüğü burada ismi belirttiği için yine işaret sıfatı olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar. İşaret sıfatıyla işaret zamirini karıştırmamamız gerekiyor. İşaret zamirinde ismin yerini tutar, işaret sıfatında ise arkadaşlar ismi belirtir. Geçelim nota. Çok önemli not arkadaşlar. O ve onlar sözcükleri insanın yerini tutarsa şahıs zamiri. Bakın o ve onlar sözcükleri insanın yerini tutarsa şahıs zamiri, insan dışındaki varlıkların yerini tutarsa işaret ne olmuş arkadaşlar? Zamiri olur. Demek ki o ve onlar insanın yerini tutuyorsa şahıs zamiri, insan dışındaki varlıkların yerini tutuyorsa işaret zamiri olur diyoruz. Ancak bu, şu, bunlar, şunlar sözcükleri kişilerin yerini tutsa bile artık işaret zamiri olur arkadaşlar. Ona işaret zamiri diyeceğiz. Şimdi örneklerimize baktığımızda annesi onu sabahleyin uyandırdı. Şimdi annesi onu sabahleyin uyandırdı dediğimizde buradaki onu sözcüğüyle kimi kastediyor? Bir insanı değil mi? Çocuğunu kastediyor. O yüzden biz buna ne diyeceğiz arkadaşlar? İşaret zamiri mi yoksa şahıs zamiri mi diyeceğiz? Tabii ki şahıs zamiri. Şahıs zamiri. Çünkü insanın yerini tutmuş. Annem onu ütüledi dediğimizde buradaysa arkadaşlar bir pantolonun gömleğin yerini tuttuğu için artık insan dışı bir varlık olduğu için buna ne diyeceğiz biz arkadaşlar? İşaret zamiri diyeceğiz. Geçelim şu örneğe. Bu sınıfın en çalışkanıdır. Şimdi buradaki bu sözcüğü, bu sözcüğü arkadaşlar insanın yerini tutmuş. Ancak bakın notumuzda diyor ki bu, şu, bunlar, şunlar sözcükleri kişilerin yerini tutsa bile işaret zamiri olur. O zaman buradaki sözcüğe biz ne diyeceğiz? İşaret zamiri. Evet, bir diğer zamir çeşidimiz arkadaşlar belgisiz zamir. İsmin yerini belli belirsiz tutan zamirlerdir. Belgisiz zamirlerimiz şunlardır arkadaşlar. Herkes, bazısı, kimse, biri, birçoğu, tümü, başkası ve şey sözcüğü arkadaşlar belgisiz zamir olarak karşımıza çıkar. Örneklere baktığımızda herkesin işine kimse karışamaz. Buradaki herkes sözcüğü arkadaşlar ne olarak karşımıza çıkar? Belgisiz zamir. Çünkü herkes dediğin zaman bir belirsizlik var değil mi? O yüzden herkes sözcüğü ne olarak karşımıza çıkıyormuş? Belgisiz zamir. Yine bir örnek var.
İnsanların birçoğu bunu biliyor dediğimizde yine buradaki birçoğu sözcüğü arkadaşlar belgisiz zamir olarak karşımıza çıkar. Bir diğer başlığımız soru zamiri. İsmin yerini soru yoluyla tutan zamirlerdir arkadaşlar. Yalnız dikkat etmemiz gereken husus şudur. Eğer soru sorduğumuzda aldığımız yanıt ya isim ya da zamir olmak zorundadır. Eğer bu şekilde olmuyorsa biz onu soru zamiri olarak kabul edemeyiz arkadaşlar. Örneklerimize baktığımız zaman hangisi bizimle gelecek? Mesela hangisi sözcüğünü eğer ben işte bir ismin yerine kullanmışsam mesela işte hangisi bizimle gelecek? İşte Ali. Bak cevap veriyorum Ali. O zaman Ali sözcüğünün yerini tutmadı mı buradaki hangisi sözcüğü? Tuttu. O zaman ben hangisi sözcüğüne ne diyeceğim arkadaşlar? Soru zamiri. Bir diğer örneğimiz arkadaşın nerede oturuyor? Nerede sorusu. Atıyorum işte İsmet Paşa'da veya Cumhuriyet Mahallesi'nde. Bakın yine ben bu şekilde cevap veriyorsam ve o verdiğim cevap ismin yerini tuttuysa nerede sözcüğü ne olarak gelir karşınıza arkadaşlar? Soru zamiri. Bir diğer örnek, beni kim sordu? Seni Mehmet sordu. Bakın yine cevap verdiğimizde bir ismin yerini tuttuğu için kim sözcüğü nedir arkadaşlar? Soru zamiridir. Bana ne aldın? Bak bana ne aldın? Atıyorum sana kravat aldım veya sana elbise aldım. Yine cevap verdiği için eğer e, cevap aldığımızdan dolayı ne sözcüğü ne olarak karşımıza çıktı arkadaşlar? Soru zamiri olarak karşımıza çıktı. Burada karıştırmamamız gereken bir husus var. Şimdi ne sözcüğünden sonra isim gelirse artık o soru sıfatı olur. Mesela ne konuda konuşacaktık? Ya da şunu söyleyebilirsiniz. Eğer ne sözcüğünün yerine hangi sözcüğünü getirebiliyorsak o artık ne olur arkadaşlar? Soru sıfatı olur. Peki bir diğer zamir çeşidimiz arkadaşlar dönüşlülük zamiri. Dönüşlülük zamiri arkadaşlar kendi sözcüğüdür. Demek ki kendi sözcüğünü ben gördüğümde sorularda ne işaretleyeceğim? Dönüşlülük zamirini işaretleyeceğim. Arkadaşlar kendi sözcüğü ek alabilir. Mesela örnek bak, örneğe baktığımızda sınavı kendisi çözmüş. Bakın kendi sözcüğü burada dönüşlülük zamiridir. Yine ek alarak karşımıza çıkmış. Ödevimi ben kendim yaptım. Burada dikkat etmeniz gereken nokta şu arkadaşlar. Şimdi buradaki ben yani şahıs zamiriyle kendi sözcüğü aynı anda kullanılmış. Burada cümleye pekiştirme anlamı katmış. O yüzden ben burada anlatım bozukluğu var diyemem. Eğer bu şekilde ben şahıs zamiriyle kendi sözcüğü bir arada kullanılırsa cümlede pekiştirme anlamı olur arkadaşlar.
Bunlar e, sözcük halindeki zamirlerdi arkadaşlar. Bir de ek halindeki zamirlerimize bakalım. Ek halindeki zamirleri ilgi zamiri ve iyelik zamiri diye iki başlık altında inceleyeceğiz. İlk olarak ilgi zamiri. Arkadaşlar ilgi zamirimiz ki ekidir. Ki eki, bakın ilgi zamiri yani ki eki. Şimdi kural ne? Arkadaşlar önce sözcük geliyor. Sözcükten sonra tamlayan eklerimiz geliyor. Bu tamlayan ekin üzerine gelen ki'ye biz ne diyeceğiz arkadaşlar? İlgi zamiri. Bakın demek ki sözcük, tamlayan eki, tamlayan ekinden sonra gelen ki'ye biz ne diyeceğiz arkadaşlar? İlgi zamiri diyeceğiz. Örneğimize baktığımız zaman bakın bizimki yine sokaklarda. Şimdi kelime ne? Biz. Buradaki im eki ne arkadaşlar? Tamlayan eki. Buradaki ki de tamlayan ekinden sonra gelen yani ilgi zamiri olan ki. Ve baktığımızda bakın bizimki yine sokaklarda diyorum. Şimdi bizimki derken buradaki ki bir sözcüğün yerini tutmuş. Mesela bizimki yani bizim çocuk değil mi? Çocuğun yerini tuttuğu için ben buna ne diyeceğim arkadaşlar? İlgi zamiri diyeceğim. Bir diğer örneğe baktığımda arkadaşınınki daha güzelmiş. Şimdi kelime arkadaş. Arkadaş. Arkadaşının ki dediğimde yine arkadaşlar ne olarak çıktı buradaki ki? İlgi zamiri olarak çıktı. Arkadaşının elbisesi daha güzelmiş diyebiliyorum. O yüzden buradaki ki yine ilgi zamiri olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bir diğeri iyelik zamiri. İyelik eki, bildiğim şu iyelik ekleri arkadaşlar iyelik zamiri olarak karşımıza çıkar. Mesela benim evim, im eki. İşte senin evin, im eki. Onun evi, i eki. Bizim evimiz, imiz eki. Sizin eviniz, iniz eki. Onların evleri. Buradaki bu altını çizdiğim ekler arkadaşlar aynı zamanda iyelik ekidir ve aynı zamanda iyelik zamiri olarak karşımıza çıkar. Evet, bir de zamirin yapısını inceleyelim arkadaşlar. Şimdi zamirin yapısı basit, birleşik ve öbekleşmiş zamir olarak karşımıza çıkar. İlk olarak basit zamire bakalım. Yapım eki almamış zamirlerdir. Çekim eki alabilirler arkadaşlar. Zaten biz zamirlerin özelliğini söylerken şundan bahsetmiştik. Eğer zamirler yapım eki alırsa artık zamirlikten çıkar demiştik. Şimdi örneklerimize bakalım. Bana şunu verir misin dediğimde bakın bu kelimenin kökü nedir normalde? Bendir değil mi? Şunu söylemiştim ben. Ben sözcüğü yönelme eki aldığı zaman banaya dönüşür. Peki yönelme eki ne ekiydi? Çekim ekiydi arkadaşlar. Çekim eki olduğu için burada bana sözcüğü ne almış arkadaşlar? Çekim eki almış. Şunu derken aynı şekilde bakın buradaki u arkadaşlar çekim eki olarak kullanılmış. Diğer örneğe baktığımızda bunları şuraya koyalım. Bakın bunlar değil mi? Yine çekim eki almış. Şuraya derken yine aynı şekilde çekim eki almış arkadaşlar.
Birleşik zamire bakalım. Birleşik zamir ise birden fazla sözcükten oluşan zamirlerdir ve bitişik yazılırlar arkadaşlar. Örneğin birkaçı sınava girmemiş. Bakın bir ve kaç sözcükleri birleşmiş ve birleşik zamiri oluşturmuş. Diğer örneğimiz hiçbiri beni dinlemiyor derken hiç ve biri bir sözcükleri arkadaşlar ne yapmış? Birleşmiş ve birleşik zamiri oluşturmuş. Bir diğer başlığımız ise arkadaşlar öbekleşmiş zamir. Birden fazla kelimenin gruplaşarak oluşturduğu zamirlerdir. Onlar da karşımıza şu şekilde çıkar. İşte şundan bundan, öteki beriki falan filan, işte ne kadarı şeklinde arkadaşlar karşımıza çıkar.